Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi görmek çok güzel. Sağ olun bize vakit ayırdığınız için, zaman ayırdığınız için ve bütün çabalarınız için. Şimdi öncelikle ben sizi tanıtmaya çalıştım, sizi ekrana davet etmeden önce ama biz sizden de dinlemek isterim. Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirip Amerika'ya geçmişsiniz. Böyle bir cümle ve bir nefese sığan hayatın içerisinde bizlerle paylaşmak istediğiniz neler var?
Hemen söyleyeyim. Şimdi şuradan başlayalım. Kilyos Veysel Vardal Görme Engellilerden okulunda okudum. Türkan Sabancı'da bilgisayar teknisyeni oldum, biliyor musunuz? Benim ilk girişimciliğim, ilk profesyonel hayatım Türkan Sabancı'da başlar. Daha sonra açıkçası ben bilgisayarla lisede tanıştım. Bütün hayatım değişti. Lisede programlamayı öğrendim ve birçok program geliştirdim. Kendi girişimimi yaptım, özel şirketimi kurdum. Üniversitede deliler gibi yazılım geliştirmeye devam ettim. Binlerce kullanıcım oldu. Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim. Biraz uzun oldu 8 yılda. Çünkü benim gönlümde yatan aslan tabii ki yazılımdı. Hep yazılım geliştirdim. Okulu bir şekilde bitirdikten sonra bütün modern programlama dillerini tekrar baştan aşağı öğrenip daha sonra da sağ olsunlar YGA'nın kurucu başkanı Sinan Yaman beni aldı, kolumdan tuttu. Microsoft'un o seneki Türkiye'deki genel müdürüyle tanıştırdı. Ben de bir ışık gördüler. Sağ olsunlar elimden tuttular ve dediler yıllarca geldiğin yer büyük bir uçurum ama gideceğin yer çok daha büyük bir uçurum dediler. Ve ben bu son yani 2009'dan 2019'a kadar olan hayatımın hepsini Microsoft Türkiye'de geçirdim. Orada tabii birçok birçok projeye imza attık. Ben yanıyordum çünkü erişilebilir, kapsayıcı projeler yapabilmek adına. Oradakiler de benim heyecanıma ortak oldular ve el birliğiyle Microsoft Türkiye Erişilebilirlik ekibini kurduk. 2014-2015 civarında ve o geriye kalan 4-5 yılda ise çok net bir vizyon belirledik. Yani bizlerin, engellilerin eğitim, sosyal ve çalışma hayatlarını teknolojinin gücüyle dönüşmek için kutlu bir yola çıktık. Ondan sonra yaptığımız çalışmalar tabii çok güzel sonuçlar verdi. Mesela bir tanesinden bahsedeyim. Kütüphanem adlı bir uygulamamız var ki bu uygulama 40 bin tane kitabı görme engellilerin okuyacağı hale getiriyor. Bu projeyle ilgili tabii ki kendi okulum <laughs> Boğaziçi Üniversitesi'nin bünyesinde kurulan Görme Engelli Teknoloji Merkezi kurumdan yararlandık. O kurum şu an Türkiye'deki en büyük elektronik kitap arşivine sahip aynı zamanda.
Evet.
Bu çalışmaları yaparken Türkiye'ye tabii Satya Nadella, şu anki CEO'muz geliyor. İşte şu anki EVP'miz olan Judson Althoff geliyor. Her geldiğinde ben bu eğitim alanında, sosyal alanda, çalışma hayatlarının dönüştürülmesi anlamında yaptığımız engelsiz çalışmaları, erişilebilirlik, kapsayıcılık, evrensel dizayn çalışmalarımızdan bahsediyorum, sunum yapıyorum. Dediler ki Hasan, biz Türkiye'de sadece bir takım teknik destekler veriyoruz, satışlar yapıyoruz, pazarlama yapıyoruz, promosyonlar, sponsorluklar yapıyoruz. Ama asıl bizim ürün geliştirdiğimiz yer ve asıl Ar-Ge yaptığımız yer tabii ki Amerika. Hadi, hadi gidiyoruz dediler. Benim koluma girdiler. Beni Amerika'ya, buraya Seattle'a uçurdular. Şu an ben Seattle'da Redmond ilindeyim arkadaşlar. Burada 1,5 yıldan beridir buradayım. Buradaki rolüm de gerçekten çok hoş. Engelsiz teknolojilerden, erişilebilirlikten sorumlu teknik program yöneticisi ve yazılım mühendisi olarak burada rol almaktayım. Ve bizim bir organizasyonumuz var burada. Tabii Microsoft'un çok organizasyonu var ama ben özellikle Commercial Software Engineering denen ticari yazılımlar geliştirdiğimiz bir ekiple çalışıyorum. Yüzlerce, dünyanın belki ilk 500'ü olan şirketlerle el ele kol kola çalışıyoruz. Ben de o çalışanlardan biriyim. Benim asıl görevim, ben bir erişilebilirlik köprüsüyüm. Yani ürünlerimizin erişilebilir olması için müşterilerimizle ürün geliştiren ekiplerimiz arasında tam bir köprüyüm. Böylece sigorta gibi görüyorlar beni.
Evet. <clears throat>
Yaptığımız her ürünün erişilebilir olması adına. Böyle bir özetlemek istedim.
Hasan Bey, teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için. Şimdi ben sizin bahsettiğiniz konularla nerelerde kesişiyorum diye düşündüm de giderek böyle sesli bir şeyler dinlemeye daha yatkın hissediyorum kendimi. Özellikle bazı ortamlarda çok daha tercih edilebilir oluyor. Öte yandan neden bir şeyler yazmak için hala klavyeye bu kadar bağımlı olduğumuzu düşünüyorum ve sesli komutla yazdırmayı vesaire kullanıyorum. Ama bir yandan da düşününce bütün bu teknolojiler, bütün bu imkanlar esasında sizin bahsettiğiniz bu erişilebilirlik sınırlarını aşmak için geliştirilmiş şeylerin gündelik hayatımıza yansıması. Şimdi bu kapsayıcılık, erişilebilirlik gibi başlıklarda teknolojinin oynadığı rol hakkında neler paylaşmak istersiniz bizimle?
Şimdi güzel soru. Bu arada gönlümden geçtiğince anlatacağım. Bazı yerler subjektif olabilir. Bazı yerler objektif. Bence herkes kendinden bir şeyler alabilecek bir konuşmalar. Kişiler, kurumlar, sizler. Bu arada Serdar Beyciğim, ben şimdi sizlere fikirlerimi tek tek hem okuyayım hem anlatayım. Notlarım da var çünkü burada elimde. Şimdi Teknolojinin bir kere bağımsız yaşamımızda, özgürleşmemizde, engellerin ortadan kalkmasında etkisi gerçekten harika. Yadsınamaz, mükemmel bir etkisi var. Yani bu 2 kere 2 4. Ama öbür taraftan teknoloji erişilebilir tasarlanmadığında, efendim kapsayıcı tasarlanmadığında bizim için tam bir hayal kırıklığı oluyor açıkçası Serdar Bey. Mesela katılımcı süreçlerle geliştirilmediğinde, mesela ben isterim ki bir teknoloji geliştirirken teknoloji geliştiren girişimciler, firmalar, kişiler, kurumlar bir koluna Hasan Özdemir'i alsın, bir koluna Serdar Kızıloğlu'nu alsın. Yani böylece teknolojiyi herkes için geliştirelim. Bütün kesimlerden herkesin katılımıyla teknoloji geliştirilsin. O kadar güzel oluyor ki o zaman. Ve bir konu daha var. Tamam, teknolojiyi beraberce oturduk, geliştirdik diyelim. Mesela işte odak gruplarımız oluştu. Efendim birlikte çalıştık. Ortaya fahiş bir fiyat çıktı. O zaman bu sefer ulaşılabilirliğini kısıtlamış oluyoruz teknolojinin. Yani teknoloji affordable, satın alınabilir bir şey olması lazım. Özellikle engelsiz teknolojiler kesinlikle ekonomik durumdan bağımsız olarak satın alınabilir olması lazım. Neden biliyor musunuz? Serdar Bey, siz gözünüzü satın mı aldınız?
Hayır.
Hayır. Biz sizin bu teknolojilerle aslında sizin gözünüzle gördüğünüz şeyleri, mesela özellikle görme engellilerle ilgili konuşayım mesela. Aslında biz sizin gözünüzle bedava bir şekilde gördüğünüz şeyleri yapmaya çalışmıyor muyuz?
Doğru.
Bu durumda sizin zaten bedava olarak gördüğünüz şeyi biz niye para ödüyoruz? Mesela diye bir felsefe yapabiliriz burada mesela.
Doğru. Doğru.
Bir de düşünsenize bu kitlesel faydası var bu tarz ürünlerin. Bu sefer bu da eksik kalıyor. Çünkü ulaşamıyoruz o ürünlere. Ulaşamayınca da mesela düşünsenize mesela kitap okuyacak, eğitimini alacak, sosyalleşecek, arkadaş edinecek. İşte bu yüzden ben bütün engelsiz projeler, içinde bulunduğum bütün engelsiz projeleri ücretsiz olarak topluma dağıtılması taraftarı olduğum için ben de belki yıllar önce girişimciydim, ücretli satıyordum teknolojiyi. O zamanlar da ben de öğrenciydim. Benim de buna ihtiyacım vardı. Ama şu an ben üretilen her engelsiz teknolojinin mümkünse ücretsiz ya da maliyetini çıkaracak kadar ya da belki fair play çerçevesinde ticaret yapılacak kadar ücretlendirilmesini tavsiye ediyorum, uygun buluyorum açıkçası.
Hı hı.
Bu benim subjektif kendi görüşüm.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Peki son olarak şunu sorayım. Kendi öykünüzden bahsederken hem Türkiye'de hem Amerika'daki çalışmalarınızı özetlediniz. Dolayısıyla her iki ülke hakkında da fikir sahibisiniz. Şimdi tabii ki Türkiye'deki çalışmalarınız da çok kıymetli ancak orada yaptığınız şeylerin ulaştığı kitle, bunun büyüteç etkisi çok daha büyük.
Bizi dünyanın artık neresinden izliyorsa teknoloji geliştiricilerin ya da bu konuda çözüm sunma arayışında olanların dikkat etmesi, değerlendirmesi, göz önünde bulundurması gereken neleri tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etsinler? Ne demek yani kapsayıcı teknoloji geliştirmek, erişilebilir teknoloji geliştirmek? Sanıyorum en doğru kişi sizsiniz bunu soracak.
Ya şimdi zaman da azaldı. O kadar çok şey söyleyesim var ki. Keşke azıcık daha bir şeyler <laughs> söyleyebilsem çok mutlu olacağım. Çünkü söylemek istediğim çok önemli şeyler var.
Buyurun.
Ayrımcılık ve uçurum artıyor. Yani mesela burada bizim yaşadığımız şey bu. Yani sürekli teknoloji kapsayıcı ve erişilebilir hale gelmezse ne demek? Yani Hasan ve Serdar, Utku, Ayşegül, Deniz. Bu arkadaşlar bizim birlikte çalıştığımız arkadaşlar Sabancı Vakfı'nda. Bir ürüne aynı ölçüde, eşit derecede erişemiyorsa sıkıntı var. Yani biz her ürüne Utku ne kadar yararlanabiliyorsa benim de aynı yararlanmam lazım. Serdar ne kadar yararlanıyorsa Ayşegül'ün de o kadar yararlanması gerekiyor. Bu çok önemli bir durum. Ve bu da evrensel tasarımla mümkün. Ben özellikle bu konuşmamda buna dikkat çekmek istiyorum. Ayrıca mesela teknolojiyi hem pozitif hem negatif yönüyle ele almak da istiyoruz aynı zamanda. Çünkü bazı konular var mesela çok basit bir şekilde çözülecek. İlla bir teknoloji bekleniyor o problemin çözülmesiyle ilgili. Hayır. Burada kritik olan şey şu. Tam anlamıyla bağımsızlığa ulaşabilmek için yani hem insanların bilinçlendirilmesi gerekiyor hem de fiziksel olarak etrafı, yani hem fiziksel hem de teknolojik olarak erişilebilir hale gelebilmemiz için burada herkese bir sürü rol düşüyor. Toplumca bilinçli insanlar olmamız gerekiyor. Engelsiz teknoloji, yani inanın engelsiz teknoloji üretmekten daha önemli. O teknoloji doğru kullanması gereken yine bizleriz. Bazen bambasit problemi teknoloji kullanmadan bile çözebilecekken çözemiyoruz. Mesela ben kısaca şunu söyleyeceğim. Kaç dakikamız kaldı Serdar Bey?
<laughs> Aslında bitti.
Tamam. Ben şunu söyleyeyim gideyim. Ben Türkiye'ye döndüğümde bu sene maalesef, maalesef öyle bir şeyle karşılaştım ki arkadaşlar bunu söylemeden geçemeyeceğim. Notere girdim ve imza karşılığı bir sözleşme yapmak istedik. Beni yanımda götürdüğüm şahitleri ve orada götürdüğüm avukatı hepimizi birden resmen kapı dışarı edip kovdular Senin Hasan dediler, buraya gelemezsin, okuma yazman yok. Biz seninle aynı cümleleri kullanmıyoruz, aynı şeyleri konuşmuyoruz. Başka dünyanın insanlarıyız resmen dediler bana. Düşünebiliyor musunuz? Bunu bana Hasan Özdemir'e söylüyorlar. Korkunç bir şey bu. Özellikle yani bu sorun hem teknolojiyle hem de teknolojiden bağımsız olarak çözülebilecek bir sorundu. Bizlerin bu tarz şeylerle karşılaşmaması için özellikle bu filantropinin mesela en büyük faydası bu. Ben bunu buradan duyurmak istiyorum. Bu konuyla ilgili arkadaşlarımı, kişileri, kurumları, herkesi problemlerin gerek bilinçle gerekse teknoloji çözülmesi için herkesi işin ucundan tutmalarını, bir yerinden tutmalarını rica ediyorum. Bu kadar Serdar Bey. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Hasan Özdemir. Bütün çabalarınızdan dolayı, bize ayırdığınız vakitten dolayı umarım ileride başka bir vesileyle daha zamandan yana şanslı olduğumuz bir oturumda bütün detayları sizlerden dinleme fırsatı bulurum. Kişisel olarak çok ilgimi çeken, siz anlattıkça da daha iştahlandıran bir konu oldu. Sağ olun.
%50'sini anlatabildim sadece. Artık arkası yarın diyelim.
Eminim.